Merhaba arkadaşlar, bugün size adrenalin kullanım alanlarından, işte infüzyonundan vesaire bahsedeceğim. Adrenalin acilde en sık kullandığımız ilaçlardan bir tanesi. Alfa adrenerjik, beta adrenerjik. Yani bu etkileriyle vazokonstriksiyon, kardiyak stimülasyon, bronkodilatasyon, serebral vazodilatasyon yapıyor. Yani kan damarlarını kasıyor, kalp hızını arttırıyor, kalbin kasılma gücünü arttırıyor. Bronkodilatasyon, bronşları açıyor. Serebral vazodilatasyon, beyne kan akımını arttırıyor. Yarı ömrü dolaşımda 1 dakika bunun. Endikasyonları arrest anafilaksi, ağır astımda, semptomatik bradikardide, hipotansiyonda. Şu semptomatik bradikardide eğer ki hasta AV blokta atropine cevapsızsa eksternal pace takılana kadar geçen sürede bradikardinin hızını arttırmak için kullanılıyor. Ampulü 1 bölü 1000'lik. Burası çok sık tartışılıyor, o yüzden özellikle yazdım. 0,25, 0,5 ve 1 mg mililitrelik ampulleri var. Her bir ampul 1 mililitre. Bazı ampulün üzerinde işte bazı 0,25'lik, bazı 0,5'lik, bazı 1'lik. O yüzden kullandığınız adrenalin hangisi olduğuna dikkat etmeniz gerekir. Arrestteki dozu. Arrest'te 3-5 dakikada bir 1 mg puşe 1 bölü 10.000. Bakın ampuller 1 bölü 1000 ama biz 1 mg puşelediğimiz 1 bölü 10.000'lik olması gerekiyor. Bunun için de 10 kat sulandırmamız gerekiyor. Arrest'te puşelediğimiz adrenalinleri. Ardından da flash mayi 20 cc SF. Yani yaptığımız ilaç damarda kalıp kardiyak ulaşımı, arreste dolaşım olmadığı için, geç olduğu için ardından da 20 cc SF puşelememiz gerekiyor. Yani onluğa sulandırıp puşeliyoruz, ardından da 20 cc SF veriyoruz. IV olarak erişim yoksa endotrakeal tüpten de 2-3 kat sulandırıp veriyoruz. Bunu 2-3 kat dozda 10 cc SF ile sulandırıyoruz. Yani 1 mg verirken 3 mg veriyoruz. Bunu da 10'a sulandırıp endotrakeal tüpten veriyoruz ve ardından 5 kez ventile ediyoruz. Ağır astımdaki dozunda 0,1-0,1 mg kilogramdan 1 bölü 1000'liği 20 dakika arayla yapıyoruz. Bu dozu, hesapladığımız dozu 3'e bölüp subkutan yapacağız. Yani 70 kilo olana 0,7 yapmamız gerekiyor. 0,7'yi de 3'e bölerek yapmamız gerekiyor. Şimdi bunu subkutan yaptığımız zaman 5 dakikada bronkodilatör etkisi başlıyor ve 4 saat sürüyor. Bu subkutan etkisinden dolayı. Bradikardi, hipotansiyon, septik şok. Yani infüzyon yapmamız gereken durumlarda nasıl yapmamız gerekiyor? 2-10 mikrogram dakikada infüzyon yapabiliriz. Hesaplamasını da nasıl yapacağız? 2 mikrogram dakika. En düşük dozdan başladık. 2 mikrogram dakika. Dakikadaki 2 mikrogramsa 60 ile çarptığımız zaman saatteki 120 mikrogram saat yapıyor.
100 SF içine 1 mg koyduğumuz zaman yani 1000 mikrogram koymuş oluyoruz. Yüzde 1000 mikrogramsa bunda 120 mikrogram olan kaçtır diye aradığımızda 12 çıkıyor. Pump'tan 12'ye girip pump cihazından saatlik 12 diye işaretlediğimiz zaman infüzyonu başlıyor. İnfüzyon dozunu arttırmamız gerekirse de işte 2 mikrogramda buyken artarak 10 mikrogramda 60'a kadar pump'ta çıkabiliyoruz. Bu daha uzun süreli verilecekse değiştirilebilir. Yani bunu 500 SF içine katabilirsiniz. Bu 1 miligramı 2 miligram yapabilirsiniz. 5 miligram yaparsınız. 10 miligram yaparsınız. Mantık bu. Doğrudan hesaplama ile birlikte. Bu en basit hesaplanırı bu. Yani 12 gittiği zaman 100 SF'i de bitirmesi yaklaşık bir 8 saat falan sürecek. Hatta 8,5 saat sürecek. O yüzden 8,5 saat için yeterli olan bu 24 saati tamamlamak istiyorsanız 3 miligram koyun, 4'ten açın gibi basit hesabı. Adrenalini ayrıca anafilakside kullanıyoruz. Anafilakside kullanımı ile ilgili olarak uyluk lateralinden, yani subkutan veya diğer kaslardan intramüsküler değil, özellikle uyluk lateralinden intramüsküler, yetişkin için 0,5 mg, çocuk için 0,3 mg dozlarda 1 bölü 1000'liği yani sulandırmadan yapabiliriz. Bunu 5-10 dakikada bir tekrarlayacağız. Anafilaksi, anafilaktik şok ortadan kalkana kadar bunu 5-10 dakikada bir tekrarlayabiliriz. Anafilaksi ile ilgili video kartı bırakıyorum. Oradan anafilakside nasıl kullanıldığını, diğer ilaçları vesaire bakabilirsiniz. Ama bunun belirgin bir dozu yok. Yani anafilaktik şok ortadan kalkana kadar 5-10 dakikada bir 0,5 uyluk lateralinden intramüsküler yapıyoruz. Eğer ki hasta arrest olmuş veya buna dirençliyse de şuradan infüzyon dozuna da geçebilirsiniz. İnfüzyon dozunu hesaplamayı az önce söyledim. Ama önceliğimiz intramüsküler tercih ediyoruz. Adrenalin infüzyonu ile ilgili merak ettiğiniz başka bir şey varsa veya adrenalin yapımı ile ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa alt kısma yorum olarak bırakabilirsiniz. Zaten bu videonun devamında da adrenalin, noradrenalin, dopamini birbirine olarak üçünü birlikte hesaplamasını bir araya bırakacağım. Merak ettiğiniz zaman, hesaplamanız gerektiği zaman hızlıca bakabilirsiniz. Pozitif inotropları üçünü bir arada görmek için, yani noradrenalin, adrenalin, dopamin, böyle küçük bir ölçek hazırladım. Yani bunlardan bahsedeceğim. Ardından da en kolay aklınıza nasıl kalır diye. Mesela 80 kilogramlık bir hasta için dozlarını buraya yazdım. Adrenalinin kendi ölçeğini zaten kilogram ölçeği yok. Mikrogram dakikadan direkt. Onun dışında dopamin, noradrenalin, adrenalin için. Mesela noradrenalin 100 SF içine bir ampul koyduğumuz zaman en düşük dozu işte 0, 0,5, 0,3, 6, 12 diye gidiyor. Adrenalin 100 SF içine 1 mg koyduğumuz zaman en düşük dozundan 2'den 12 diye gidiyor. Dopaminden 100 SF içine 200 mg 5 ml ampul koyduğumuz zaman 5-20 mikrogram dakikadan, 5'ten başladığımız zaman 12 diye gidiyor. Yani arkadaşlar demem o ki şu 12, Bütün hastalar için ortak. Şunu saymazsak kafanız karışmasın diye kolayca bahsetmeye çalışıyorum. Yani bir ampul nöroadrenalini 100 SF içine koyduğunuzda, 1 mg adrenalini 100 SF içine koyduğunuzda, bir ampul dopamini 100 SF içine koyduğunuzda bir hastaya 80 kilogramlık <clears throat> bir hastaya ortalama açmak istiyorsanız 12'den bunu açabilirsiniz. Ampulü koyup 12'den açtığınız zaman 100 SF içine dozları hemen hemen hepsinin eşit oluyor. Basit olarak akılda tutabileceğiniz kısmı da bu.